Merhaba. Nasılsın? Merhabalar. Nasılsın? Merhaba. Merhabalar. İyiyim. Sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Geçerim geçerim. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Efendim iyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Rumeli Türkleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin çok değerli başkan ve üyeleri, değerli belediye başkanı adayı arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, böyle güzel bir akşamda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyorum. Bu organizasyonu tertip ettikleri için derneğimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bilecik Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği e, üyeleri, arkadaşlarım, senelerdir bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri hep beraber bu bir sürü e, konuda acıları paylaştık, sevinçleri paylaştık. Güzel günlerimiz oldu. Bu güzel topraklara sizler Rumeli'den geldiniz, ben Anadolu'dan geldim ve bu memleketin çocuğu olduk hepimiz ve kardeş olduk. Allah kimsenin ve bu şehrin huzurunu bozmasın. Bu yemeği tertip eden arkadaşlarıma tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İyi, iyi akşamlar.
Çok değerli Sayın Başkanım, çok değerli yönetim kurulu üyelerimiz, çok kıymetli suyun öteki yakasından gelen çok değerli Rumeliler, çok değerli soydaşlarımız, arkadaş, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, az acılı kuru fasulye yedik, mutlu olduk, yüzlerimiz görüyorsunuz gülüyor. İnşallah önümüzdeki seçimlerin herkese, Bilecik'imize, memleketimize hayırlar getirmesini diliyor. Bu geceyi tertip eden başta Sayın Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerine, siz değerli katılımcılara hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum efendim.
Değerli Bilecik Rumeliler Kültür ve Yardımlaşma Derneği üyeleri, Sayın Belediye Başkan adayı arkadaşlarım, abilerim diyeyim, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir gecede sizlerin arasında olmaktan kıvanç duyuyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi ve dirliğimizi bozmasın diyorum. Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum.
Son olarak da derneğimizin başkanı Sayın Hüseyin Sami Erçin Bey bir konuşma yapacak. Arz ederim.
Saygıdeğer belediye başkanım, belediye başkan adayları, sayın rektörüm, kıymetli misafirler, bu akşamki Rumeli Türkleri Derneği'nin yemeğine hoş geldiniz. Kolay bir olay değil. Bu işleri yaşamak ve bilmek lazım. bin sekiz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi üç arası Balkanlardan Müslümanların çoğunluğu ya ölmüş ya da göç etmek zorunda kalmıştır. Çeşitli bölgelere bin sekiz yüz yirmi bir ile yirmi üç arası Türk Müslümanlar Türkiye'nin çeşitli bölgelerine yerleşmiş ve hayat idamelerine başlamıştır. Kolay bir olay değil. bin dokuz yüz yirmi Cumhuriyet ilan edilmiş, Balkanlardan göç Türkiye'ye gelmiş. beş milyon beş yüz bin Müslüman katledilmiş, yollarda ölmüştür. Biz bugün burada üçüncü kuşak Rumeli Türkleri olarak buradayız. Bizleri onurlandırdınız. Bilecik siyasetinin belediye başkanı, başkan adayları burada olduğu için bizim derneğimiz ve arkadaşlarımız adına çok memnun olduk. Sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Sayın misafirler, çok özür dilerim. Büyüğümüz, abimiz, Bilecik Üniversitesi Rektörü Sayın Azmi Bey'i atladım. Özür dilerim. İki üç bir şey bir şey söyler yani. Derneğimizi tarihçi olarak yapalım.
Bravo.
Bugün aranızda olmaktan çok büyük onur duyuyorum. Bu güzel tablo aslında kaybedildiği zaman nelere mal olduğunun da bir göstergesi. Çünkü Sami Bey'in söylediği yüz yıl içerisinde yaklaşık on milyon nüfusumuzu biz Rumeli'den kaybettik. Orada rehavete düştüğümüz zaman nelerle karşılaşacağımızı da gösteren bir tablo. Çünkü biz Rumeli'de beş yüz yılı aşkın bir süre bulunduk. Ama birbirimize düştüğümüz zaman da Rumeli'yi kaybettik. Kırım'ı kaybettik çünkü birbirimize düştük. Kafkasya'yı kaybettik çünkü birbirimize düştük. Allah'a şükür ki Anadolu vardı, herkes burada bir kucak bulabildi. Ama burada da birbirimize düşersek gidebileceğimiz bir yer yok. O yüzden bu nimetin şükrünü eda etmek lazım. Bütün tehditlere rağmen bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmamamız lazım. O yüzden tebrik ediyorum sizleri. Aranızda bulunmaktan onur duyuyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Kıymetli misafirler, tıp bayramını özellikle doktor olan adayı hem tıp bayramını kutluyorum. on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anmak istiyorum. Arkadaşlar, biz ekmeğe lep, suya voda deriz. Bütün adaylara başarılar diler, saygılar sunarız. Arkadaşlar, telgraf.
Sayın konuklar, bir telgrafımız var, onu okumak istiyorum. Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu güzel programa yurt dışında olmam sebebiyle katılım gösteremedim. Emeği geçen ve katılım, katılıma katılan bütün hemşerilerime selam ve saygıları sunarım. Bahattin Şeker.
Ahmet,
Yani her geçen değişik bir şeyler görüyorum. Ya siz anlatabiliyorsunuz ya biz
Ahmet.
değişiklikler var.